Herkese merhaba. Bugün size Bihar oyunundan bahsedeceğiz. Bihar oyunu çok keyifli bir oyun. Ee, Anadolu'da da, yani bu topraklarda da oynanmış. Ee, eski adı Derya Deniz olarak da biliniyor. Ee, bu güzel oyunu e, size hem anlatacağız hem de oynayacağız. Peki bunu kimle yapacağız? Öğrencimiz Ebrar'la bu oyunu sizlere anlatacağız ve oynayacağız. Şimdi Bihar oyunu bir masa oyunu. on altı tane siyah, on altı tane beyaz taş olmak üzere otuz iki tane taşları var. Taşları da bakın şöyle e, yarım olmuş. Siz istediğiniz, yani iki farklı renk olması yeterli olacak. İstediğiniz taşları da oynayabilirsiniz. E, şöyle bir dizilim söz konusu olmuş. Bakın e, çember bir, iki, üç, dört çember yapılmış ve birbirlerine paralel şekilde oyun kuralına göre e, çizgiler çizilmiş ve oyun tablası dizayn edilmiş. E, bu oyunun amacı nedir? E, onu anlatalım. Oyunun amacı şu: rakibin taşlarını e, yeme suretiyle dışarı alacaksınız ve son üç taşı kalan veya daha az taşı kalan oyunu kaybetmiş olacak. Biraz da dama mantığıyla da hareket edeceğiz taşları yeme stratejisinde. Yani kurallarımızın içerisinde bu da var. E, bu peki e, neyi kazandırıyor size? Bakın e, Bihar oyunu gerçekten de e, dikkat konsantrasyonu, strateji yapmayı, planlama yapmayı, e, birkaç hamle sonrasını görmeyi gerçekten de e, geliştiren ve katkı sağlayan bir oyun. Oyuna başlayalım. Oyuna kurayla başlıyorsunuz. E, isterseniz e, ben başlayayım siyah olarak. Şimdi siyah oyun taşlarını e, hareket ettirirken bakın taşlarımızı ileri, geri e, veya çemberler, bakın bu daireler çemberler üzerinde yine sağa sola hareket ettirebiliyorsunuz. Yerken de yine, yani rakibin taşlarını yerken de aynı hamleleri yapıyorsunuz. Ben bir taşımı ileriye doğru oynattım. Bakın burada e, kural şu. Benim taşım nasıl saf dışı e, bırakıyor Ebrar? Üzerinden atlayarak arkası boşsa taşımı yiyebiliyor. Buradaki amaç şu: eğer e, yani taş yeme zorunluluğu var. Taşı yiyebilecek pozisyondaysanız sağa sola hamle yapmadan taşı yiyeceksiniz. Bu ana kurallardan biri. Ee, bakın ben de burada bu taşları bu tarafa ilerletebilirdim ama burada bir taş yeme durumu söz konusu olduğu için e, taşı yemek zorunda kalıyorum. Ben de beyaz taşı saf dışı yaptım. Çoklu kurallar da var. Yani çoklu taş yemek kuralı da oluyor. Bakın Ebrar strateji yaparak e, bunu sol tarafa e, çevirdi taşını.
Şimdi bakın e, çember olarak bir, iki ve tekrardan üçlü bir olay yaptı. Tekrar gösterelim Ebrar. Bakın bu çok önemli bir hamle. Bakın boşluk vardı. Tekrar bir boşluk alanı yarattı ve kendine doğru döndüğü yere geldi. E, üç taş yemek de önemli. Normalde bir taş, iki taş yenebiliyor ama Ebrar'ın bu stratejik e, hamlesiyle üç taşı kazanmış oldu. E, sıra bana geçiyor. Ben bakıyorum yiyebilecek bir pozisyona taşım var mı? Yoksa hamle yapacağım. Yiyebilecek bir pozisyona taşım şu an gözükmüyor. Hamlemi ileri doğru yapıyorum. Evet. Sıra bende. Ben de hamlemi yeme üzerine yaptım. İleriye bir taş oynuyorum. Oyun ilerlerken çok derinleşiyor ve strateji yapmanız gerekiyor oyun oynarken de. Bakın ben şimdi bu tarafa doğru bir hamle yaptım ve beyaz taşı dışarı aldım. Dediğimiz gibi üç taş ve daha az taş kalırsa kimin o oyunu kaybetmiş oluyor. Evet, evet. Bakın burada beyaz taş, siyah taşı ve bunu alarak tekrar hamlesini yapmış oldu. Bakın ben de bir açık bulmaya çalışıyorum. Yani çembere bakmaya çalışıyorum. Bu tarafa getirdim. Evet. Bakın bir, iki, daha fazla hamle yapabiliyor muyum? Sağıma soluma baktım, yapamıyorum. İki taşını dışarı aldım. Evet. Şu an benim altı taşım kaldı. Ebrar'ın daha fazla var. Benim daha stratejik düşünmem gerekiyor. İleriye bir hamle. Birer hamle ileri sağa sola götürebiliyorsunuz. Evet. Şu an hamle yapıyoruz. Kendimize alan yaratmaya çalışıyoruz. Evet. Bakın Ebrar büyük olarak evet büyük çemberden öne doğru bir hamle yaparak aldı. Ben de bakın bir, iki, bakıyorum yine. Bakın burada da bir hamlem var. üç taşını saf dışı yaptım.
Sıra onda. Evet. Şimdi yeme pozisyonu olmadığı için e, hamle yaptım ama benim yeme pozisyonum oluştu. Bakın buradan buraya bir pozisyon yarattım ve taşları aldım. Şu an taşları eşit. Bir taş benden fazla ama oyun tabii ki derinleşiyor. Evet. Hamle yaptı. İki taşımı aldı. Benim şu an üç taşım kaldı ve oyunu e, kaybetmiş e, oldum. E, oyun böylelikle sonlanıyor. Dediğimiz gibi yani iyi bir planlama, iyi bir strateji yaparsanız e, oyunu kazanma şansınız yüksek. Ebrar'a teşekkür ediyoruz. E, gerçekten de çok keyifli bir e, oyun. Yani uzun yıllarda bu topraklarda oynanmış. E, siz de e, bu oyunu keyifle oynayabilirsiniz. Keyifli oyunlar diliyoruz.
Hoşça kalın.